Bir rolle karşımıza çıktın. Klasik anlamda Türkiye'deki starların çok hoşlanmadığı bir durum bu. Nasıl bu projeyi kabul ettin?
Okur okumaz kabul ettim. <laughs> Çünkü şey aslında böyle çok alışılagelmiş bir anlatım biçimi yoktu. Ve heyecanlanmıştım da aslında. Daha senaryo aşamasındayken heyecanlanmıştım. Çağan'la da çok böyle tanıştıktan sonra ortak bir kafada, ortak bir heyecanda olduğumuzu gördüm. Çünkü maalesef şu dönemde heyecan çok önemli. Maalesef diyorum çünkü çok heyecansız projelerle karşı karşıya geldiğimiz de oluyor ve heyecansız yönetmenler ya da işte böyle bir şekilde sadece film çekmek amacıyla yola çıkmış birçok şeyde yapımla da karşılaşabiliyorsunuz bu içerik tırnak içinde kirliliğinde. Dolayısıyla bu tarafta böyle bir heyecanın peşine düşmüş ve hikayesini başka türlü anlatmak isteyen bir yönetmen ve onun senaryosuyla karşılaşmak mutlu etti. O yüzden çabuk kabul ettim. Daha önce de zor buna benzer bir şey oynamıştım ama ilk defa bu kadar böyle bir karakter oynadım diyebilirim.
O zaman bu kadar star değildin.
O zaman bu kadar star, daha az stardım.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Peki sorularımızı almaya başlayalım mı? Hayli kalabalığız. Arkasından da hemen seans başlayacak çünkü. Ben parmak hiç göremiyorum. Varsa evet, biz göremiyoruz.
Bu ışıktan zaten pek mümkün değil.
Salondaki görevli arkadaşlara rica ederim. Parmak varsa moderatör aslında yönlendirir ama göremiyoruz. Yine göremiyorum.
Hoş geldiniz öncelikle.
Şunun altına girmemiz lazım. Şuraya, şuradan kesiyor.
Sorabilir miyim?
Şurada kesiyor ışığı. Gel gel.
Tamam. Sizler bizi görüyorsunuz öyle değil mi?
Kesiyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben yönetmen beye şunu sormak istiyorum. Duvardaki çift yarın anlamı nedir? Belgeselde de görmüştük. Evde oynayan belgeselde. Bu kadar.
Duvardaki çift yarığın birden fazla anlamı okunabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Tanrı'nın her şeyi gözleyip gözlemediğini sorguladığımız, gözlüyorsa da müdahil olup olmadığını inancın ötesinde bilemediğimizi düşündüğüm bir dünyada bu tarz adalet temalı, dediğim gibi fiziki ve ilahi adaleti bir şekilde sorgulayan bir filmde gözlenen ve gözlemcinin etkisinin bir şekilde metaforik olarak bir anlamı olabileceğini düşündüm diyebilirim. Yani ne kadar açık oldu bilmiyorum ama şimdi çift yarık deneyini anlatmaya çalışırsam, ya bunu daha önce de sordular.
Bu soruya açık ve net cevap vermiyor Çağhan.
Şimdi bakın, açık ve net cevap vermiyor. Burada Şimdi açık ve net cevap vermek için burada bir hani bir bilim prezentasyonu gibi olması gerekir. Dolayısıyla şimdi ahkam keser gibi olmamak adına, bir de sonuçta film konuşuyoruz yani. Orada hani şu atom altı parçacıklarını falan konuşmanın pek de bir alemi yok diye düşünüyorum.
Peki oradan bir soru var.
Teşekkür ederim abi bu soru için. Yani fark etmeniz hoşuma gitti.
Merhabalar, emeğinize sağlık öncelikle.
Merhaba. Çok sağ olun.
Filmin sonuna doğru o baltanın, Vural'ın baltayı tutması beni Raskolnikov'un baltasını anımsattı bana. En sonda baltanın karın altında kalıp görünmez hale gelecek gibi olurken filmin bitmesi, işte filmin ortasından beri de başından beri kar gelince bütün pislikler temizlenir gibi verilen mesajlarda mesela bu filminde Vural için yağan kar neyi simgeliyordu? Mesela babasından örnek aldığı tövbe kapısı onun için yaptığı pisliği örtecek, yani işlediği suçu örtecek bir vurgu muydu? Bunu merak ediyorum. Neyi simgeledi? Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun sorunuz için. Aslında şöyle düşünüyorum. Bir kere kar pislikleri temizliyor diye bir replik sanırım geçmiyor filmde. Yani ben öyle bir şey yazmadım. Hani başka bir şey yaptıysa bilmiyorum ama.
Hani üstünü örtecek.
Acaba altyazıda falan mı öyle yazıyordu?
Yok, örtü olarak üstünü örtecek. Hani görünmez kılacak gibi bir imaj.
Evet, kar, günahların örtüldüğü üzerine bir replik geçiyordu.
Evet.
Ya balta sorusunu işte böcek gibi, işte balta gibi aynı şekilde Suç ve Ceza kitabında da geçen metaforları okuyabilirsiniz. Hani ben o şekilde düşündüm de koydum diye cevap vermesem de okunabilir diye düşünüyorum. Günahların örtülme meselesinde de sanırım yani şöyle bir aslında ipucu verebilirim belki. Kar biliyorsunuz güneş açtığı zaman eriyen bir madde. Dolayısıyla bilmiyoruz ne olacağını ama hani belki de tıpkı şu anda olduğumuz gibi adalet konusunda karanlıktayızdır ve belki güneşin açmasını bekliyoruzdur. Tekrar örtülenlerin açığa çıkması için.
Peki ben hemen araya girip bu söylediğin cümlelere dair bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi film ilk kez Antalya Altın Portakal'da gösterildi ve gösterimin ardından eleştirmenler ikiye bölündüler. Bir kısım filmin anlattığı şeyleri sakıncalı olarak yorumladı ama film festivalinin sonunda ödüllerde de Sinema Yazarları Derneği en iyi film seçti. Öyle bir, onu da hemen hatırlatmış olalım. Şimdi itiraz edenlerin itiraz noktası şuydu. Şimdi tam bu festivalin adına uygun. Suçun cezasız kaldığı. Sen bu konuda neler söylemek istersin? Bir bunu böyle netleştirelim istiyorum ben.
Ne söyleyeyim bu konuda? Yani şöyle bir cevap vermek isterim aslında. Şimdi sinemada benim kanımca bir temayı anlatırken çok açık ve net mesajlar vererek anlatmak zorunda değilsinizdir. Bazen beyazı gösterir, siyahı anlatırsınız. Bazen adaletsizliği gösterir, ideal adaleti anlatırsınız. Dolayısıyla yani bunu bir kamu spotu ve seyirciye mesaj vermek zorunda olan bir film ki ama niyetimin olmadığını söyleyebilirim. Biraz da takip ettim eleştirileri. Zaten hani öyle bir hani niyetimin olduğunu söyleyen eleştiri pek yoktu yani. Hani öyle anlaşılıyor falan diyenler vardı. Ama yani bunu bir ironik bir anlatım olduğunu düşünüyorum. Sinema eserlerinin iz bıraktığı ölçüde, üstüne kafa yorduğumuz ölçüde kalıcı olduğunu da düşündüğüm için sanırım suç cezasız kalmasaydı bu filmi çabuk unutacaktık. Suç cezasız kaldı. Bence unutmayacağız kolay kolay.
Peki Mert, bu sorunun bir tık benzeri. Sen dünya edebiyatına da çok hakimsin biliyorum. Çağdaş oyunları da, klasikleri de oynuyorsun. Sen okuduğunu çok iyi anlayan bir adamsın. Sana da gelen eleştirilerden biri buydu okuduğum. Mert Fırat böyle bir senaryo nasıl kabul etti diye. Ona bir cevap vermek ister misin?
Baştaki cevabın aynısı, okur okumaz. <laughs> Şöyle, çünkü evet altındaki şeyi söyleyeyim.
Tamam, altını çizelim istiyorum ben.
Şöyle ki yani aslında tam da Çağan'ın söylediği gibi ben de işte sinema televizyon okudum İsveç'te. Bir 3 yıl. Orada da Dogma 1, Dogma 2 üzerine çok çalıştım. Ve bir şeyin düz anlatıldığı sınavlardan 100 üzerinden 10 aldım. Dolayısıyla ilk sınavımdan 100 üzerinden 10 olarak başladım. Çünkü kitap açık bir sınavdı. Dolayısıyla bütün kitap açık sınavlar bilir arkadaşlarımız. Sınavlar tehlikelidir. Hoca der ki geçemeyeceksin. <laughs> Ya da geçerken bir şey öğreneceksin. Şimdi bu tarafta da yani bizim sinemamızın olgunlaştığı bir dönemde olduğumuzu umuyoruz ki öyle. Bir tarafıyla da çok iyi filmler dünyanın dört bir yanında başarılar elde ediyorlar. Ve başka bir anlatım biçimimiz var ve oturmuş bir kültürü de var. Şimdi bu tarafta ilk filmini çeken bir yönetmenin bu cesaretle tersinleyerek, ironiyle özellikle de bu coğrafyada bir şey anlatması benim için çok değerli. Çünkü biz maalesef Twitter'da hala 140 karakter ya da işte 280 karaktere çıkmış Twitter dünyasında bu bir ironidir diye yazmak zorunda kalıyoruz. Tweet'e attıktan sonra bu bir ironidir de hesaplıyorsun. O kadar yazıyorsun tweetini ki altta başka bir şey olmasın. Dolayısıyla bu hani kinaye, ironi bunlar <laughs> bir edebiyatta ve hani sinemada böyle kullanabileceğimiz aslında maalesef yöntemler.
Bizde çok uzakta duruyor ve cezasızlık, tırnak içinde bir cezasızlıktan bahsediyoruz. Okuduğum şeyde de gerçekten bunu böyle havada da değil, çok net bir şekilde kalması, bir karın erime süresi kadar aslında her şeyin saklanabilecek olması. Polisinden işte en yakın arkadaşından kamuoyuna kadar herkesin her şeyi bildiği bir düzende, bir dünyada birinin inisiyatif alıp adım atmasıyla ilgili çok çokça yorum yapılabilir. İşte yani Çağan bu konuda çok haklı. Otursak hepimizin başka bir finali, başka bir sonu olur. Üstüne bir filmi konuşturması da zaten aslında sanattır. Üstüne konuşulacak bir şey varsa sanat vardır. Üstüne konuşulacak bir şey yok. Herkesin aynı fikirde olduğu bir şey varsa o bir copy paste'tir, bir kamu spotudur. Efendime söyleyeyim, yani bir sanat parçası oldu bile tartışılır maalesef. Çünkü yani sanat dediğimiz şey biraz provokatiftir, biraz ironiktir. Rol dediğiniz şey de biraz öyledir. Hani hep aynı şeyi oynayarak, ben mesela hep zengin çocuğu oynayarak <laughs> oyunculuk kariyerime çok lezzet alabileceğimi düşünmüyorum. Dolayısıyla farklılıkları olan, cesareti olan sinemalar, karakterler, filmler, bakış açıları beni heyecanlandırıyor. O yüzden de rolü ele alırken de öyle aldım. Yani bir oyunculuk da bir tarafıyla neden hani kabul ettiğin tarafını sorduğun için söylüyorum abi. Orada baktım ki bunu tesis edebileceğim çok iyi bir alanım var. <clears throat> Yani senaryo ve yönetmen Allah'tan aynı kişi. O alanı vermişler. Dolayısıyla böyle rahat rahat tartışarak, şevkle, heyecanla bunu gerçekleştirebileceğimiz bir zemin de var. Ona yükseldim, ona heyecanlandım diyebilirim. Çünkü bana göre yine oyunculuk Yılmaz Erdoğan'ın da kullandığı bir şey. Ben ondan da böyle alıntılamış olayım. Bir savunma sanatı gerçekten. O savunma sanatı oynadığımız karakteri en iyi şekilde savunduğumuz yer. Hani haklı, haksız. Yoksa hani Fil filmindeki karakteri de ya da ne bileyim bir gün birisi ki yaptı birileri işte 90 dakikada Norveç'teki bir adada işte 130 tane insanı öldüren adamın filmini yapmak da söz konusu. Ve onu bambaşka bir açıdan anlatmak da söz konusu. Dolayısıyla bir şeyi anlatmanın bin bir şekli ve biçimi var ve gerçekten o yüzden sanat. Yoksa Shakespeare derdi ki bak al kardeşim sana Romeo Juliet, bu how to tarafı da var. İçine bakarak aynısını yapın. Orada durun, böyle yapın, duyguları şudur. Ama olmazdı galiba. Hani böyle yüz binlerce Shakespeare yorumu olmazdı. Farklı sonlar, farklı bakış açıları olmasa.
Değil mi? İyi oyuncu olunca da böyle ne güzel dinleniyor, değil mi? Evet, soru. Çünkü çok az zamanımız kaldı. Arkaya hemen mikrofon verir misiniz?
Emeğinize ve yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim öncelikle. Gerçekten benim için keyifli oldu. Özellikle duvardaki iki metaforu çok beğendim. Baba ve oğul arasındaki o geçiş içerisinde olması. Ki genelde hani şunu da deriz, duvarın dili olsa da konuşsa. İkincisinin arasında kalan o kısmı ben de çok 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 fark edildi, hissettim. Belki sonda o beyaz karı çocuk görseydi daha iyi hissedebilirdim. Şundan dolayı çocukla açıldı o yalanla babanın o iç geçişiyle ilgili üzüşümlerini hep gördüm. Çocukta hani hep bir şey bekledim yani adalet duygusunu çocukta ermiş gibi hissettim. Belki o beyaz karı çocuk görseydi karın o mutluluğu çocuklarda daha çok hissedilir masumiyetiyle ilgili. Orada belki olabilirdi ama şey çok merak ediyorum. Böceğe bastığı sahnede yani ben suçluyum duygusunu ara ara geldi gitti hissettirdi. Ama ben katil olduğunu o böceğe bastığında hissettim. Evet. Hani bizim Vural Beyaz diye tanıdığımız kişi artık katil. Çünkü o içeri girme düşüm içerisinde. O böceği ezerken yani ne hissetti veya ne bize hissettirmesi gerekiyordu kısmında kaldım. Onun dışındakilerin hepsinde üzdüşümü hissedebildim. Dediğim gibi özellikle duvar metaforuna çok bayıldım. Yani duvarların dili kapsamında baba ve oğlunun yaşadığı süreç içerisinde çok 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 beğendim. Benim için en büyük metaforu oydu. Ama oradaki böcek karakterini de bir metafor olarak hissettim.
Çok çok sağ olun, teşekkür ederim hani sorunuz için de. Hani Vural ezerken ne hissetti diye mi <laughs> sonra yoksa ben yazar.
Kahraman olarak, evet, yazar olarak.
Çünkü aslında böceğe bir şey yapmadık gerçekten. O böceği bayağı kavanozla getirdiler, koydular.
Yok hayır, onu zaten notu gördüm en sonunda.
Sonra o bir kaçtı. Onu herkes yakalamaya falan çalıştı. Sonra o yakalandı. Kavanozuna geri koyuldu. Orada aslında ezmiyor böceği yani hani.
İki defa gördük. Biri suçu mali içerisindeyken, hukuki olay yaşanırken vardı.
Evet. Evet.
Orada hani basmamak için ki o korkuyla ses içemesi içerisindeydi.
Evet. Evet.
Orada sakınan bir kahramanımız vardı. Ama her şey bitmiş, artık yakalandığını hissediyor. Birkaç hukuki evrağa ihtiyacı varken ki aslında o da kendisi öyle düşünüyor. Çünkü bebek hamile süreci, kan tahlili vesaire. Ondan sonra içeriye giriyor ve böcek görürken camı itikledikten hemen sonra basıyor olması ben de hem senarist olarak bize bir metafor veriyor.
Ama anladık. Çok iyi anladık söylediğiniz. Hadi cevap. Hadi.
Şimdi o sahneyi görüyoruz.
Ya katıldığımı söyleyebilirim size. Sonuç olarak burada filmin başında da diyalog yoluyla gördüğümüz bir anlatım var. Böceği dışarı attım diyor. Yani aslında hani böceğe bile dokunmayan bir adamın nasıl bir dönüşüm yaşadığını ve içerisindeki çelişkilerin onu gitgide nasıl ahlaki olarak çökerttiğini izlediğimiz bir hikaye bu. Sonuç olarak da belki dönüşümün tamamlandığını gördüğümüz bir sahne olabilir. Yani doğru yorumlamışsınız diye düşünüyorum. Çok sağ olun.
Evet, hemen bir arka sıradan bir soru geldi.
Merhabalar.
Merhaba.
Filmin ilgili yerinden itibaren O tüm şüphenin hiç görmediğimiz silahın asıl sahibi olan kişinin üzerinde toplanması, Vural'dan uzaklaşması beni bir yandan rahatlattı, bir yandan da kızdırdı. Bu da sanırım toplumun ikiyüzlülüğünün benim de içimde yaşıyor olması. Rahatlattı çünkü hiç görmemiş olmama rağmen o kişiyi bir ön yargıyla doldum. İşte tabancası var, suç işliyor, işte bir kadını belki üzüyor, belki üzmüyor, ondan bile emin değilim.
Yani dövdü mü seni diye sorduğuna göre üzüyor herhalde.
Ama ondan bile emin değiliz. Yani bir hukukçu olarak aynı zamanda yaklaşıyorum ama maddi gerçek yok. Yani tanrısal bakış açısındayız ama yine de bilmiyoruz.
Hı.
Bir yandan da kızdırdı. Orada da yani masum, adam masum. Yani Vural'ın cinayet işlemiş olduğunu bilmeme rağmen filmin sonunda o kişinin cezalandırıldı mı? Cezalandırılmadı gerçi ama en azından o kişinin tutuklanması, gözaltına alınması, işte işlemlerin onun üzerinden yürümesi beni rahatlattı. Yani bu etkiyi özellikle oluşturduysanız çok tebrik ediyorum. Hani böyle bir kastınız yoktuysa da çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Yani kastım yoktuysa da üstüme aldım bunu, yapmış gibi davranacağım yani.
Evet, var mı başka?
Ben bununla ilgili bir şey söyleyeceğim abi. Şey çok acayip bence hani ikinize de söylüyorum <laughs> ben de. Şeyde yani sinemada özellikle yani böyle bazı sanat dallarında tesadüf yer yer söz konusu olabilir. Hani resimde vardır filan, böyle yanlışlıkla yapılan perspektif hatası bir hikaye olmuştur filan. Enstalasyonda işte çağdaş sanatta filan görülür. Ama film çok o kadar planlı bir iştir ki. Hani hukukçular ağırlıklı olduğu için söylüyorum. Film çekmek taammüden cinayettir. Bayağı planlıdır. Yani böyle hani bir karakteri yazmak, montaj süresi, sekansları, yani her şeyi taammüden cinayettir. Bayağı planlıdır. Yani dolayısıyla bu tarafta da aslında o katman bir gerçeklik katmanının içinde başka bir gerçeklik katmanı yaratıyor. İşte o yüzden de bana çok kızıyorlar. Yani hem Mert Fırat'a hem Vural'a. Çünkü diyorlar ki arkadaş yani ben bu adamı niye seviyorum ya? Ya da ben niye bu adamın kurtulmasını istiyorum? Yani istememem gerekir. Yani dolayısıyla böyle bir empati de kurmamam gerekir benim böyle bir oyuncuyla ya da böyle bir karakterle. Kendimi burada durdurmam gerekir diyor. Zaten işin alameti de orada başlıyor. Ve bu antik çağdan beri başlıyor. Yani biz maalesef yine adalete bağlayacak olursak Antigone ile de Kreon'la da aynı empati kurabildiğimiz için lanet olsun tragediye diyoruz. Yani dolayısıyla bence tamamen cinayet hocam.
Hadi kısa kısa iki soru daha alalım, sonra bay bay diyelim size. Var mı sorumuz?
Buradayım.
Neredesiniz görmüyorum.
Hah.
Benim sorum küçük kardeşimiz olacak. O tokat yediği sahne ve sonrasındaki yemin ve babasının boş yere yemin etmesi herhalde hayatı boyunca da unutmayacağı bir gerçekle karşı karşıya kaldı herhalde. Kendi düşünceleri nedir? Ve tebrik ediyorum, çok güzel oynadınız hepiniz de.
Hı hı. Abi iyi yani yorumun için teşekkür ederim. O sahnede bayağı bir tekrarını çekmiştik, öyle hatırlıyorum. Orada yani vurmadılar. Asla öyle bir şey yok. Montaj ekibimiz yaptı ve çok iyi yapmış, ellerine sağlık. Bayağı sesler falan iyiydi yani. <laughs> Evet, film de çok güzel. İki kere izlemiş oldum. Güzeldi. İyi bir tecrübe oldu benim için. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Hadi son bir soru alalım isterseniz. Var mı parmak? Görmüyorum ya ben yine.
Kadınlardan evet, ben de baktım.
Tamam.
Merhaba. Film için teşekkürler hepinize. Benim sorum oradaki kadının vurulma sahnesiyle ilgiliydi ama orası benim pek mantığıma yatmadı. Sanki birkaç eksiklik var gibi geldi. Özellikle Vural'ın tutuklanmaması kısmında. Sanki hani gerçek kocasını tutukladılar diye hatırlıyorum filmde ama o kısmı biraz daha açamaz mıydınız? Ve cinayet sahnesinde sanki eldeki barut izi falan hani adamın eline bakılabilirdi, bir şey yapılabilirdi. Sanki o kısım... Efendim? Yok, o anlamda değil. Hani dediler ya eski kocası yaptı, kadının öbür kocası yaptı diye. Dediler ya. Ya belalısı, pardon, belalısı. Onun elindeki barut izine bakılamaz mıydı? Hani bence bir tık eksik kalmış ve vuruş açısı sanki biraz daha değişik gibiydi.
Vuruş açısı derken nasıl vurmalıydı?
Kadını vuruş, kadını sanki direkt böyle vurdu, hani şuradan vurdu.
Görmedik ki biz onu.
Yani ya görmedik tabii de kadın alıp göstermesi lazımdı. Orada bir eksiklik var gibi geldi bana. Hani intihar dediğiniz buradan olur çünkü.
Oğlum.
Hani kimse girip de böyle intihar etmez. Sanki ben öyle hissettim izleyici olarak. O kısmın biraz daha aydınlatılması lazım değil miydi?
En son gördüğümüz resim aslında yan oturuyor ama biz nasıl vurulduğunu hiç görmüyoruz. Yani aslında bana böyle dönmüyor da, yani biz böyle durmuyoruz da aslında böyle duruyor. Yani ben böyle duruyorum. Ama son resim ama nasıl vurulduğuna dair bir son fotoğrafta, yani son bir kare de yok.
Bir de şöyle, zaten intihar ettiğini polis söylemiyor. O öyle bir dedikodu çıkıyor sadece. Yani evde ölü bulunan bir maktul var, bir kurban var ve o dedikodu oradan çıkıyor. Şimdi bize Suç ve Ceza Film Festivali'nde hukuk öğrencileriyle söyleşi yapacaksınız deyince ben zaten eyvah demiştim yani.
Şimdi bunların hani zaten hani böyle bir şey de bir yandan bekliyordum. Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi benim düşünceme göre aslında senaryoyu yazarken şöyle düşünmüştüm. Biraz da aslında burada soruşturma sürecini de biraz aslında eleştirdiğim bir nokta bu açıkçası, en azından filmdekiler açısından. Silahın sahibi olan bir adam var. Kıza daha önce şiddet uyguladığı biliniyor. Evine girip çıktığı biliniyor. Ve ortada hiç oralı olmayan bir fotoğrafçı var. Ki biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi'nde de, kaldırılan sözleşmede etkin soruşturma çok önemli bir maddeydi ve ülkemizde maalesef kadına şiddet durumlarında yeterince uygulanmıyordu da zaten. Şu anda da uygulanmıyor. Dolayısıyla o soruşturma biraz filmdeki polisin eksikliği olarak görüyorum. Yani onu bir hata olarak görmüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, iyi ki geldiniz. Hepinizin... Hadi sorduralım.
Bir tane daha alalım mı?
Peki tamam.
Bir tane daha soralım.
Öncelikle her şey için teşekkür ederim. Ben orada Kartal karakterinin bir kadın cinayetini halkın nazarında nasıl meşrulaştırdığını dikkat çektiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü herkes şey olarak baktı. Tek başına yaşayan bir kadın, hayat kadını mı, birinin dostu mu? Okey, o zaman ölebilir. Ama bunu Kartal bize böyle yavaş yavaş hayır öyle değil diyor ama aslında onun nazarında da öyle olursa ölebiliri gördük. Bunun dışında ben de delille ilgili şey söyleyecektim. Vural evde kustu yani ve o onlardan alınabilirdi aslında DNA. Ama almadılar sanırım. Kustunuz ya. <laughs> Gördük ya. <laughs> Ya bir şeyler oldu.
Ördüm. <laughs> Yoruma bak. Partiküler çıkmadı hocam. Böyle partiküler.
Araştırırsın.
Elimi bile yıkamaya korktum. <laughs> Yüzümü yıkadım, yüzümü yıkadım ama.
Hadi son soru. Kapıdaki izleyicilerden bizim adımıza özür dilersiniz.
Hatta kusmak istedim, yönetmen izin vermedi. Tam da bundan dolayı izin vermemiş. Şimdi anlıyorum.
Film de yeteri kadar kusulmuştu bir yere kadar.
Hadi son soruyu alıyoruz.
Buyurun.
Merhabalar, öncelikle film için çok teşekkür ederim. Kadın cinayeti filmlerini bir erkek yönetmen çektiği zaman biz o eril bakış açısını her zaman bir şekilde görüyoruz. Ben çok sevindim sizin filminizde bunu görmediğim için. Bir erkek gözünden film izlemek artık kadınlar için gerçekten çok rahatsız edici. Buna teşekkür edip ve sormak istiyorum. Bunun için bir yerden bir danışmanlık aldınız mı?
Öncelikle fırça atacak gibi girip çok güzel toparladınız. <laughs> Ben de çok teşekkür ederim yani. Ya herhangi bir danışmanlık almadım. Doğru dürüst bir anne tarafından büyütüldüm diye düşünüyorum.
Evet, bu şahane cevapla biz de bu akşamı sonlandıralım. Büyük alkışlarınız bu şahane ekip için.